Sevgili izleyenler, bir Hayatinin Sifreleri programında daha sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta programımız bir rekora imza attı ve otuz sekiz bin beş yüz altmış altı adet konu işlendi. Ve bu otuz sekiz bin beş yüz altmış altı konunun otuz sekiz bin beş yüz altmış beşinin birbirinden alakası yoktu. Aynı zamanda bir mucize daha gerçekleştirildi. otuz sekiz bin beş yüz altmış altı, üç artı sekiz artı beş artı altı artı altı, yani toplamda yirmi sekiz. Son rakamı, işlenen konunun son rakamını çıkarıyoruz. yirmi sekize ekliyoruz. otuz dört yapıyoruz. yirmi sekiz artı altı otuz dört. otuz dört de şu an benim yaşımı veriyor ve bu bir bence mucize. Tabii bilimsel bir e, kanıtı yok ama e, başka mucizeler de var ama biraz kompleks, onlara değinmiyoruz. E, bu arada bugünkü programımız birbirinden enteresan konulara yer veriyor. Domatesin faydaları nelerdir? Efendim, Meryem Ana heykelinden inanılmaz görüntüler. Kan e, aktı Meryem Ana'nın heykelinden, heykel kan ağlar mı? Hangi balıkla roka iyi gider? Mick Jagger aslında kaç yaşında? Sylvester Stallone Müslüman olacak mı? Derdi nedir bu sonbaharın, bu gülleri neden soldurur? Bebekler neden durup dururken altına doldurur? Milletvekilleri neden yasa çıkarmak için bize bahaneler uydurur? Bazı mankenler meşhur olmak için neden ona buna vurdu? Sabri vurdu, Sabri vurdu. Mükemmel bir şut. O kadar güzel bir şut ki Sabri'den yan hakemde çarparak out'a çıkıyor. Olsun çocuklar. Olsun. Ee, başka konu yok mu arkadaşlar? Başka konu yok mu? Bu, bu kadar mı bu programda? Yapmayın. Yapmayın. Bu konu bulun bana. Bana konu bulun. Konu bulun. Bu. Konu bulun. Şi-, şifre bulun. Şifre verin bir şey. Şi-, şifre yoksa çekirdek mekirdek verin. Hayati. Ne şifre? on beş konu gider mi? Çekirdek. Çekirdek şifre. Şifre.